Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaşar Demir yanındayız. Gazi, yoruldun mu babacan?
Yoruldum abi.
Ne oldu babacan? Kayıp verdik mi? Verdik mi?
Yoruldum abi.
Verdik mi?
Düştü kuş ayağından. Kargalar ayağından şey yaptı. Atmacayla bir
Evet, boğuştu.
dalaşa girdi.
Evet.
Düştüğünü gördüm ama koştum. Atmaca tekrar almış. Kenarda çalıklara çekmiş. Ben de fark etmiyorum. Kuşu arıyordum. Son anda gördüm. Baktım çalıkların orada yiyor.
Gördün mü?
Gördüm. Şimdi kalktı.
Vallahi.
Bu sefer gitti, aldı gitti.
O götürür onu. O yani.
Ben
Efendim? Ee, bu da peynir de ya.
ben ben otuz, ben otuz yedi yaşındayım.
Peynir. Allah uzun ömür versin.
Amin cümlemize. Ben ilk defa bu kadar yakından.
Yemin et. Ben çok gördüm.
Vallahi diyorum ben bu kadar yakından görmedim yani.
İşte sen ben sen durakladın. Ulan biz, biz, biz bunun içindeyiz emmi. Değil mi emmi? Biz bunun... Olur. Ee, bak biz bunun içindeyiz. Biz bunu dediğimiz zaman bak bak hele sana ilk defa şahit oldun değil mi?
Ya ben ilk defa şahit oldum. Yani çatı boyundan atmaca yani gelip de bir kuş alır mı?
Hasbinallah, biz yerden alıp götürdüğünü görüyoruz.
Ya işte yani
Görmediğin için bak şimdi yorumlardaki arkadaşlara diyorum. Elinizi vicdanınıza katın. Varsa vicdanınız işte bu atmaca sorunu sizin orada ne atmaca? Ulan adam gelip kafandan bunu bak hele bunu normalde parklarda izletsen bu derece gelmiyor değil mi hayvanlar?
yani abi bir de insan da korkuyor. Bir anda gelince korktum ben.
Ha?
Bir e, panik yaptım.
Ha inanabiliyor musun böyle büyük hayvanı çökeceğine?
İnanamıyorum. Bir de kılıç kanat dediğimiz büyük atmaca. İkincisi de abi hani e, alamıyor. Es geçiyor, hemen dönüyor, geri geliyor. Bırakmıyor.
Evet. İlk defa bu kadar yakından gördün.
Ben böyle bir şey, ben ilk defa bu kadar yakın.
Yani bir de saldırıyı da ilk defa gördün.
İlk defa gördüm.
Eyvallah. Yani inandın mı bu denilene? Biz burada dediğimiz zaman atmacalar götürüyor işte, e, kartalı var burada bilmem ne dediğimiz zaman inanmaya başladın mı yani? Şimdi inan, şimdi de, şimdi gözünden gördün değil mi?
Evet abi. Gözümle gördüm ben. E,
Hiç şaşma, bir tane daha götürürse ha. Hiç şaşma.
yani doğru abi.
Ha.
Ki şu anda e, yavaş yavaş atmaca sezonu bitmek üzere yani. Şu anda kuş uçması lazım.
Babacan bak şimdi babacan bak.
Ama
Şimdi atmacanın işte efendim tavşanlar üremeye başladı mı, havalar ısındı mı, hani farklı yerlere göç yapıyor diyorlar ya. Atmaca her zaman her saat vardır. Tamam mı? Bu atmaca sıkıntısı biraz hafifler, tamam mı?
evet.
Çünkü belki yön değiştirir, farklı yerlerde besinlemeye kalkar da. Abicim hazır yem buradan geçti mi sence atmaca bırakır mı bunu? Mümkünatı yok ya.
Yani imkanatı yok ama işte diyorum ya, bu kadar yakından ben ilk kez şahit oldum.
Yemin ediyorum meşhur oldun.
Ve ikincisi de abi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Atmacada bir şey fark ettim. Ayağında makara vardı abi. Yani şey vardı. Makara dediğim bilezik vardı.
Bilezik. Abi bunlar buraya havalanına yaklaşmasınlar. Kilise üstü.
Kuşlar
Efendime söyleyeyim ee, Gazi. Ee, havada üç tane kuşumuz <laughs> dört üç oldu.
Onları, onlara bir indirelim. Diğer kuşlardan
Onları bir indir. Aynen öyle. Hadi bir şey edelim.
Dayı sen bize karışma. Sen otur biz işimizi yapalım. Tamam sen git işini yap. Biz Gazi ile şu işimizi yapalım. Adamlar bunu görmek istiyorlar. Biz biraz işimize bakalım.
Görmek istiyorlar, lanet olsun onların görmek.
Heh. Gazi böyle kümesi açman iyi mi? Kuş getir çağırdığında değil değil mi?
Abi normalde e, kuşların hepsini çıkartmaman lazım. Grup yapman lazım.
Aynen öyle.
Ya şimdi ben grup yapıyorum ama sıkıntı. Hani şimdi yavruyken her yere konabilir.
Usta soruyorum ha, yanlış anlama Gazi, ben öyle hani böyle birbirimizden fikir.
Yok yok estağfurullah.
O ne ya? Aa o onu sen boyadın öyle.
Tabii bunları boyadım, ben işaretledim.
Tamam. Al içeri Gazi, hiç şey etmeden. E, yerde yem dolu, içeri al babacığım. Korktun lan sen biraz ha.
Ya ben yani panikledim, hiçbir şey yapamadım bir an.
Tü, e, şey Fatma Girik Türkan Şoray'ın filminde gördün değil mi?
Ya ilk önce bana doğru geldi. Ben hani bu ne acaba dedim. Atmaca olduğunu zannetmedim. Bana doğru gelince birden pike yaptı. Hani öyle bir kanat sesi olur. Böyle rüzgar sesi gibi. Ee, siz gördünüz mü bilmiyorum ama bir anda benim bu yanımdan geçince
Ulan ben çektim bağır diyorum daha durmuş bakıyor ulan.
hani işte ilk defa gördüğüm için
Hadi. Dayı dur.
Moralim iyice bozuldu, lanet.
Dayı tamam sus sen.
e, canı yandı. İster istemez. Yani kolay değil emek. Yani zor. Buradaki arkadaşlarım gerçekten işi çok zor.
Doğru muymuş?
Doğru, ben şahit.
Sana efendim. Dayı tamam. Gazi al şunları içeriye.
Tamam.
Yürü.
Abi onlar
Ulan abi ben ağındım, ağındım. Atlarımı falan bir alayım da. Ya nasıl moralim bozulmaz ya? Sanki kendilerinde bir bok varmış gibi. Anladın mı? Götleri yiyorsa abi, otları da varsa gelsinler her iddiasına oturalım. Ben götümü de korumam diyor.
abi şimdi alışmış kuşlar biliyor musun?
Terbiyesiz insanlar.
Yem şey yapmadığın zaman hayvanlar girmiyor. Leke kuşlar, şeyler. Yani şimdi hani e, herkesin kendi düzeni olur.
Emmi de kızınca tam kızıyor. Dur o, o da insin dur babacığım bir, bir adım dur.
O iner.
Tamam. Ulan benden daha iyi bileceğim ben. Eski seyistim burada. <laughs> Öyle oluyor ya taktan geldim bak takını mı koysan? Helal olsun Gazi sana atmacayı da gösterdim ya sana.
Aha.
Daha başka bir şey. Şimdi tamam şimdi bakın arkadaşlar. Niye hemen ikinci partiyi e, salalım diyoruz biliyor musun? Çünkü şimdi atmaca bir nevi gitti diyelim. Baba geriye çekip. Adam ilk defa bu kadar atmaca yakından gördüm ya.
Ya ben yemin ediyorum bak Gazi yemin ediyorum babacan abine bak bir gün var ya bir arkadaşıma kuş satacağım. Yemin ediyorum buradan da sesleniyorum Berber Ahmet. Hilversum'dan Berber Ahmet.
Evet.
Tamam mı? İlk defa dedim bir kuş satacağım. Dedi İsmail'im gösterdi davada göreceğim dedi. Ya dedim Ahmet'im bak uçuyor. Vallahi uçuyor dedim. İyi de uçuyor dedim. Hani fazla pikesi yok ama dedim kuş iyi dedim iyi dedim. Ya dedi göreceğim dedi. Kardeşim paramdan almıyorum mu dedi. Böyle ettim ha. Ahmet mi ben mi ikimizden birisi bir attık. Baba var ya yemin ediyorum. Böyle havaya böyle otuz santim geldi. Lap dedi var ya kafamızın üstünden aldı. Dedim lan tövbe estağfurullah tövbe. Bir daha dedim eğer kuş havaya atarsam namerdim. Boşuna kuşlar yerden kuşu kaldırmıyor diye bir espri yaptık. <laughs> Yani normalde bırakılır ya kuş yerden atı. Arkadaş burada acayip ya.
Yok abi ben diyorum ya ben.
Ha bak gördün kafanın üstünden götürüyor.
Yok abi. Ya ben kanat sesini duydum ya. Rüzgar böyle e,
Yok yani inanmıyor kimse ama sen mesela televizyonda oturuyorsun diyorsun ki lan yürü git lan ne atmacası bir bir bellemiz atmaca atmaca. Kimi kandırıyorsunuz ulan? Al işte babacan daha bundan daha güzel şahit yok mu? İlk gün gol bir dakika bir kat kuşları.
yani yani hem de benim çok hoşum.
<laughs> Sen daha şoktasın ha biraz. <clears throat> Hem daha şokta bu görmemiş ki atmaca hiç babacan.
Ya yani abi hani biz atmacaya kuş verdik, çok verdik de hani biz Ankara'da öyle gelip de
Havada.
Çekil.
havadan yani yüksekte hatta kuşların altına girer yükseltir o şekilde alır.
Çekil. Ha.
Hani ama burada bunlar dışarıda kalsın ya da.
Tamam babam hadi.
Tamam.
Yoksa girmeyecek.
Tamam. Onlar da beraber kaldı bir şey olmaz.
Olmazsa öyle yapacağız. İşte bak eke.
Tamam.
Normalde uçurmadım kuş ama aslında yem de verilmez abi de.
Zaten verir mi? Kim verdi ki yem? Sen içeriye attın öyle.
Yok. Az bir şey içeriye attım. Normalde verilmez. Uçuracağımız kuşu da.
Tamam sen kaldır kuşlarını babacan.
Şuraya koyalım.
Tamam.
Ya İsmail abi işte öyle.
Atsana kuşlarını.
Uçuralım ikinci partiyi.
Ee?
Bak atmaca.
Yok o gel gelmez işte. O, o oradan yırttın.
Kardeş.
Efendim babacan.
Kadın buyurun.
Tamam tamam şunları kaldırsın.
Her şey hazır.
He şurada bir iki tör döndürüp bari ya sabır yallah. Bir şey görelim bari.
Ya neyini göreceksin? Baba daha onlar çevirip değil içerisinden bir iki tanesi tek tek.
Tamam sen tamam tamam tamam. Ben kaldırırım masrafını ben öderim. Yok öyle değil dayı. Ben, millet anlasın artık yani emek gittiğini.
Ya millet, ne milleti ya?
Ya tamam millete bir şey deme dayı.
İllet bunlar ya. İllet bunlar ya. Ne milleti ya? Yazıklar olsun ya. Terbiyesiz insan çok kardeş.
Bak onu doğru söylüyorsun ha dayı. Vallahi çok doğru kelimeler kullanıyorsun. Çok doğru.
Ya bıktım yıllardır ya. Ben abi. Ne yapıyorum?
Maşallah. Tamam, bunlar kafi babacan. Şu Arap onlara ayak uydurabiliyor mu? Hız olarak.
Arap kuyruk, evet.
Uyduruyor mu baba? Sen onlara bakıyor musun mesela? Ee, değil mi?
Tabii tabii. Ne?
Nasıl?